Taktik. Şimdi ee, buradan kapı smoke, short flash, kapı smoke, okey, short flash, okey. Ee, bunu bir kontrol edeyim. Bir tane partım var buradan. <clears throat> Tamam. Bir tane maka smoke var. Bu çok önemli bir smoke. Böyle gidiyor mu? Tamam. Ee, bu tarafta tamam. Bu tarafta çok başka bir öbürküne zor değil. Ee, buradan. Buradan. C T smoke. İki tane C T smoke. Ha, bulmuş. Bu bir. Bu bir. Öbürkü niye gelmedi? Bu bir. Bu bir. Tamam, ikisi geldi. Molly. Tamam. Okey. Okey. Başka ne var burada ya? Golden Molly var. Okey. <clears throat>